Baş açık, yalın ayak, herkes eline ne geçtiyse kazma kürek, 93 harbinden kalma tüfek. Saldırmışlar düşmanın topuna tankına, kan kırmızı akmış dereler, top sesleriyle inlemiş dağlar taşlar. Başlarında Atatürk, tüm Anadolu, bu toprak bizim, bu bayrak bizim, can sağ iken yurt vermeyiz düşmana. Destanlar yazılmış Anadolu'nun her karış toprağında. Afyon'da, Sakarya'da, Eskişehir'de, Çiğiltepe'de, Duatepe'de, Antep'te. Gaziantep yurdumuzun her tarafına, her bakımdan öncülük etmiş bir şehirdir. O kara günlerde Antepliler yardım istiyor. Antepliler çığlık atıyor. Ölüm kalım savaşı veriyor. Açlıkla boğuşuyor. Mühimmatsızlıkla boğuşuyor. İnsan yok. Çocuklar bile savaşa katılmışlar. Gençler, kadınlar, herkes. Dünyada böyle bir savaş yok. Antepliler inanılmaz şeyler yapıyorlar. Fransız komutan Albay Abadi anılarının son sayfasında şöyle diyor. Savunmanın son günüydü. Antepli çocuklar çayıra çıktılar ve otlamaya başladılar. Demek ki kazanmıştık. Bu bizleri çok utandırdı onların adına. Çocukları, kadınları, insanları aç bırakarak galip gelmek insana bir zafer gururu vermez, utanç verir. 25 Aralık Gaziantep'in kurtuluşu, vatanımıza olan bağlılığımızı ve azmimizi simgeler. Şanlı geçmişimizden aldığımız güçle her zaman birlik ve beraberlik ve bağımsızlık için el birliğiyle çalışacağımız Gaziantep'in kahramanları bize her zaman yol gösterecektir. Antep'in harbine 11 ay oldu. Kanımız kurudu, benzimiz soldu. Analar, bacılar saçlarını yoldu. Vurun Antepliler, namus günüdür. Ak saçlı dedeler, ak pürçekli nineler, eli kınalı gelinlik kızlar 10-12 yaşında yavrular sayfa sayfa yazdılar Antep'in destanını. Şahin Bey, Karayılan, Şehit Kamil, Mehmet Uygunlar, Tüfekçi Yusuf Usta, Doktor Mecit Bey, Lohanlı Mustafa, Boynoğlu Memik Ağa, Dayı Ahmet Ağa, Özdemir Bey, Mustafa Yavuz, Çeteci Nakıbali, Aslan Bey, Ökkeş Bahri Bey, 14 isimsiz kahraman, Çınarlı kahramanları, daha nice binlerce kahraman. Ruhları şad olsun. Gaziantep'imizin bu güzel ve anlamlı günü, son Fransız askerinin şehrimizi terk ettiği bugün Kurtuluş Günü kutlu olsun. Vatanı için canını veren kahramanlarımıza, şehitlerimize ve gazilerimize bir kez daha şükranlarımızı sunarız. Bayramımız, Kurtuluş Günümüz kutlu olsun.
Teşekkür ediyoruz. Vurun Antepliler, namus günüdür. Vurun Türk milleti, kavga günüdür. 4. Sınıf öğrencilerinden Aysima Ada Özdemir'i Antepli Şahin adlı şiiri okuması için buraya davet ediyorum.
Antepli Şahin. Ben Antepliyim. Şahinim ağam. Mavzer omuzuma yük. Ben yumruklarımla dövüşeceğim. Yumruklarım memleket kadar büyük. Hey hey, yine de hey hey. Kaytan bıyıklarım, delişme açığım. Düşman kurşunlarına inat, köprü başında memleket türküleri çağıracağım. Bu dağlarda biz yaşarız, bu dağlar bizim dağımız. Namusumuz temiz, bayrağımız hür. Analarımız, karımız, kızımız, kısrağımız burada erkekçe dövüşür. Bir bayrak dalgalanır Antep Kalesi üstünde. Alı kanımdaki al, akı alnımdaki ak. Bayraklar içinde en güzel bayrak, düşüncem senden yanadır. Hep senden yanadır çektiğim kahır. Bu senin ülkende, senin gölgende. Düşmesin kara kalpaklar, kirlenmesin duvaklar. Korkum yok ölümden, kafirden yana. Alacaksa alsın beni şafaklar. Hey hey, yine de hey hey. Al bayraklar altında, kara kartal gibi yaşamak ne güzel şey. Bir sır var bu mavzerde, attığım gitmez boşa. Çıkmış bir eski savaştan, Türk'ün bir karış toprak parçası için destanlar yazacağız yeni baştan.
Toprağın üstüne bir sarı kurşunla birini. Çıktı karşıma biri. Çıktıkça çektim tetiği bismillahlarla beraber. Vurdum alnından kafiri. Bu kaçıncı kurşundur? Bu kaçıncı bismillah? Bu kaçıncı ölüdür? Bir türkü söylenir siperlerde. Her sabah vurun Antepliler, namus günüdür. Ben Antepliyim, Şahinim ağam, mavzer omuzuma yük. Ben yumruklarımla dövüşeceğim. Yumruklarım memleket kadar büyük.